Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün malum Türkiye'nin her yeri, yani daha doğrusu dünya yanıyor yani. Çok sıcak havalar. Gündüz saatlerinde değil de ben de akşam saati geldim. Bugün görmüş olduğunuz gibi beç yavrularının kümesleri, bazı kümesleri kapattım. Sebebi şu. Oranın da arkadaşlar ee, hasta grup var diyordum ya. Orası da arkadaşlar toparladı. Çok şükürler olsun. Ee, bizim kanatlıların sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarız? Şimdi onun testini yapacağız. Bu bir. İkincisi, niye kapattım bu aşağıları? Çünkü çok güzel sirkeli ve sarımsaklı su yaptım. İsmail abi oraya bidonla bir, iki, üç, dört tane kümesi arkadaşlar su gidiyor. Otomatik suluktan, nipel suluktan. Ee, ördekler de giriyorlar bu sefer. E, oraların içinde o e, çanaklar arkadaşlar çamur ediyorlar. Yani ördekten e, benim burada besleyeceğim zaten ördek sayısı Amerikan ördeklerimdir. üç artı bir. Onlardan yıllık ne alıyorsak ne alıyorsak onlardan e, onların yavruları bize fazla fazla yeter. E, onun için elimdeki diğer ördek yavrularını çıkartacağım. Amerikanların da bir kısmını çıkartacağım. Ondan sonra önümüzdeki sene yine üç, beş artı iki olur, üç artı bir olur. O şekilde devam edeceğiz. Çünkü fazla ördek arkadaşlar olmuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Yumurta şov yapacağız dostlar. Şöyle ilk önce tavuklara bir bakalım. Şöyle geniş ekran mı alalım? Geniş ekran alalım. Daha net gözüküyor. Elimde arkadaşlar yumurta haşladım. Şimdi atacağım. Bakalım kanatların sağlık durumu nasıl? Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, bir daha bitmedi. Haydi bakalım. Bismillah. Gelin bakalım, gelin, herkes gelsin buraya. Yumurta şov var, yumurta şov var, yumurta şov var. Ördekler siz de alın. Evet, büyük bir parça geliyor. Büyük bir parça şu bölüme atalım ki o taraftakiler de yesin. Abi atıyoruz, dakikada bitiyor. Evet, evet, evet. Haydi çocuklar, bugün yumurta günü.
Arkadaşlar kanatlıların hepsi çok sağlıklı. Zaten bu yumurtaya koşuşları zaten belli ediyor. Bakın şimdi ne yapıyorum. Bütün tavukları buradan diğer tarafa çekeceğiz. Şuradakileri bir yesinler. Elimde yine böyle yumurta cebime koydum. Soydum soydum dostlar. Sizlere göstermek için her gün bir mücadele içerisindeyiz. <laughs> Hepiniz sağ olun, var olun. Bak hepsi bana geliyorlar. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Durun bakayım, durun bakayım, durun. Durun bakayım, durun. Oy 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 Brahma sen de al hadi bakayım. Şşt, tamam sen yok, sen çok büyüksün, sen çok büyüksün. Durun bakayım çocuklar yesin ya. Dur. Arkadaşlar kümesler de daha kapalı, kaç tane hayvan da kapalı yani. Cebimdekini yemeye çalışıyor. Ya sana ben sabahtan beri yedim. Yediğin sarımsağın haddi hesabı yok. Hadi sen gurk yap hadi. Hadi. Al. Evet arkadaşlar şimdi geliyor. Geliyor. Hoppa. Evet son yumurta kaldı çocuklar. Vallahi gagasını erken tutan. Baksana bizim abi güneş de oradan vurunca şuradan göstereyim. Yine abim meme getirdi. Memeleri haşlıyoruz. Yani bakım her dakika bitmiyor. Devam. Durmadan devam dostlar. Geliyoruz, geliyoruz. Çocuklar. Çocuklar. Geliyor. Geliyor. Gagayı erken davranan kapar yumurtaları. Kime atayım? Kime atayım? Şöyle ince ince atarak. Gelin. Gelin bakalım. Elimden kapıyorlar ya. Sizi var ya sizi, sizi var ya sizi. Sizi var ya. Elimden yiyor. Bu, bu, bu. Bunlara ben nasıl kıyacağım, nasıl satacağım bilmiyorum arkadaşlar. Brahmaları da, cüce koşun gruplarını da, mavici grubunu da hepsini arkadaşlar elimden zamanla sahiplenmek isteyen çıkınca vereceğiz. Ee, ne yapalım? Ama beş sayısını arttırıyoruz. Silver brakelleri arttırıyoruz. Mavicileri arttırıyoruz. Şey mavici diyorum, bresseleri. O şekilde hayatımıza devam edeceğiz. Ya sen var ya sen, seni yerim ben.
Şimdi bir son bir şov daha, son bir şov daha. Şu beçlerimizi güneşin vurmadığı şekilde bir yönden alalım. Anne ile beçler. Evet çocuklar. Evet. Geliyor. Geliyor, hadi bakayım. Arkadaşlar kanatlılar sağlıklı olunca yumurtaydı, soğandı, sarımsaktı dinlemezler. Hepsini böyle fırtına gibi koşarak yerler. Civcivlerimizin yüzde doksan dokuzunda rahatsızlık kalmadı. Sarımsak, limon, sirke tedavisi, efendim Öksüz hoş geldin. Hepsi çok güzel işe yaradı. Akşam bir de bir ışık yakıyorum arkadaşlar. Güneş enerjili. Hasta grubun olduğu yer. Orada sabaha kadar beslendiler. Bu da onlardan bir tanesi. Yine bu da onlardan bir tanesi. O da, bu da. Gayet hepsi çok sağlıklılar. Şimdi şöyle bir gidelim. Ha, şeyi de göstereyim. Bu bizim beç yavruları ne oldu? Onları da gösterelim. Civcivleri salmadım. Beç yavrularına bakalım bir de. Kızım. Yemler var. Sular var. Yavrular annesinin altında. Burada dedim ya, kırkın üzerinde yavru var. Allah şükürler olsun arkadaşlar. Yine nazar değmesin, bir tane bile ölüm yaşamadık.
Beş ve Hint melezi var Ercan.
İki tane var.
Ee,
İki tane. Geçen dedim videoda zaten. İki tane bench ve Hint melezi olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Hemen onları göstereceğim. Şey diyorsun değil mi şunları?
biri şu. Biri şu. Bak gördün mü? Ha, ha yan yana var.
Ha, yan yanalar bak, hemen yaklaştırıyorum. Şu. Bunlar, bunların ikisi çok farklı. Birisi bu, birisi de gitti.
İşte Ferit onların yani.
Evet, bakacağız abi ne çıkacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet dostlar. Şöyle dedim sizlere bir yumurta şov yapalım. Kanatlarımız. Onlardan sonra yarın da sizlerle beşlerin yumurtalarını bugün almayacağım. Yarın yaptıklarıyla birlikte alırım.
Bu, bugün Silver Brakel tavukları saldım. Sadece horoz olarak görmüş olduğunuz gibi Bresse'yi saldım. Bresse horoz zaten hiçbir tavuğu yakalayamıyor. Orada sıkıntı yok. Bir de ne yaptım son olarak onu da göstereyim. Onu da göstereyim son olarak. Sonra elveda diyelim. Mehmet Hoca sağ olsun her dakika ilgileniyor. Biz yokken bakıyor. Tek başına olmuyor dostlar. Şimdi bugün salarken de şöyle bir şey yaptım. Tavukları kırdırmamak, bozmamak lazım. Durun bakalım çocuklar. Daha yetişkin arkadaşlar. Şöyle artık başka bir tavuğun üzerine çıkabilecek boyuta gelen burada iki, dört, beş Bresse, bir Silver Brakel, bir tane de kırma horozumuz var. Bunları kapattım. Bunlara ne veriyoruz? Şu anda böyle geliştirme yemi, sirkeli su. Buraya da yarın bir gün bunların yerini değiştiririm. Çoğaldıkça. Dostlar ondan sonra şey yapacağız. Ee, siz söyleyin. Bunlara büyük horoz kümesi yapacağız. Horozların damızlıkları kendimize ayıracağız. Diğerlerini de kesime gidecek arkadaşlar. Onları da keserek biz yeriz, sahiplendiririz. Organik bir şekilde besleyeceğiz. Bunlar dışarıya gidecek ama şu anda değil. Evet arkadaşlar, çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepiniz sağ olun, var olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.